Cemil'le Lamia'yı gördün mü? Ne sükse yapmışlar.
Alo.
Günaydın.
Günaydın Enise.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Ne oluyor?
Alo!
Veysel Bey?
Pardon, siz miydiniz?
Ne oldu? Nimet'le konuşuyordum ben.
Affedersiniz, veriyorum.
Efendim.
Şükrü gitti, gel bir kahve içelim diyecektim.
Nereden icap etti?
Biz arkadaşız Nimet. Birbirimize iyi de söyleriz, kötü de. Küslük yakışmaz, uzatma, hadi gel.
Benim işim var. Sen gel.
Tamam, görüşürüz.
Hadi kaçtım ben.
Ne geçti eline? Beni rezil ettin de diyorum. Ne geçti eline?
Özür dilerim.
Yazık. Acıyorum sana.
Aptallık ettim, affedersin.
Bırak! Zorla soğutuyorsun kendinden. Git. Hadi rahat bırak beni.
Nimet.
Git dedim. Git!